Merhabalar arkadaşlar. Sizlere bugün irmik helvası yapacağım. Malzemelerimiz: bir su bardağı süt, iki su bardağı su, bir çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı tereyağı, vanilya, bir çay bardağı ceviz kırılmış, bir su bardağı irmik, bir su bardağı şeker. Şimdi yapmaya başlıyoruz arkadaşlar helvamızı. Bir su bardağı sütümüz vardı. Bunu kaynatacağız. Ayrı. İki, iki su bardağı da suyumuz vardı. İki su bardağı suyumuzu da ilave ediyoruz. Bir su bardağı şekerimiz vardı. Şerbetini kaynatacağız. Şerbetini, sütünü koyduk. Onlar bir kenarda kaynaya dursun. Bir çay bardağı sıvı yağımız vardı. Bir yemek kaşığı tereyağımız vardı. Bunları güzelce bir su bardağı da irmiğimiz var. Bunları güzelce, irmiğimizi güzelce kısık ateşte kavuracağım. Şerbetimizin içine bir paket vanilyamız vardı. Onu ilave ediyoruz. Siz artırabilirsiniz. Ben az yapıyorum ama siz çoğaltabilirsiniz yani malzemeleri. İrmiğimiz yavaş yavaş pembeleşmeye başladı. Bir çay bardağı cevizimiz vardı. Onu da ilave ediyoruz. Ve karıştırmaya devam ediyoruz. Yavaş yavaş kısık ateşte. yirmi yirmi beş dakika kadar ben kavuruyorum. Ne kadar çok kavurursan kısık ateşte o kadar güzel oluyor irmik helvamız. Arkadaşlar helvamız pembeleşti. Olmak üzere.
yirmi yirmi beş dakika kadar kavurdum. Şimdi sütümüzü kaynatmıştık. Sıcak sütümüzü irmimizin üzerine döküyoruz önce. Bakın ne kadar güzel ses çıkıyor. Cösür cösür. Sonra iki su bardağı şerbetimiz vardı. Suyla bir su bardağı şeker. Onu da ilave ediyoruz. Kaynattığım şerbetim vardı. iki su bardağı su, bir su bardağı da şekerle kaynattığım şerbetim vardı. Altını kısıyoruz. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel oluyor. Gözüküyor. Oh. Tatlı ihtiyacınız olunca hemen pratik yapılabilecek bir tatlı helva. Fazla koyulaşmayacak arkadaşlar. Böyle kıvamı biraz su alıp altını kapatıyoruz. Oldu şeyim, helvamız oldu. Bir yemek kaşığı üzerine ben şeker ilave ediyorum. Sonra karıştırıyorum. Ağzını kapatıyorum. on beş dakika dinlenecek. Helvamız dinlendi. Güzelce şimdi karıştırıyoruz. Hı. Şimdi servis yapacağım. Arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Mükemmel bir tadı oluyor. Lezzetli bir helva. Siz çoğaltabilirsiniz yani malzemeyi. Ben iki üç kişilik yaptım. Şimdi tabağımıza sunumumu da yaptım. Servise hazır. Hoşça kalın arkadaşlar. Yeni tariflerimle görüşmek üzere.